HER DAİM kanalından selamlar. Azerbaycan, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Güney Kafkasya'nın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi olan Azerbaycan, doğusunda Hazar Denizi, kuzeyinde Rusya, kuzeybatısında Gürcistan, batısında Ermenistan ve güneyinde İran ile komşudur. Kendisine bağlı olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin ise Türkiye ile on yedi kilometrelik sınırı bulunmaktadır. Azerbaycan'ın nüfusu on milyon yüz doksan bir bin üç yüz doksan yedidir. Ülkede on biri büyük şehir olmakla birlikte toplamda yetmiş yedi şehir bulunmaktadır. Ülkenin başkenti ve aynı zamanda en kalabalık şehri iki milyon üç yüz yedi bin kişinin yaşadığı Bakü'dür. Ülkenin para birimi Azerbaycan manatıdır. Dünyanın en değerli on beşinci para birimi olarak geçer. Bir Azerbaycan manatı dört nokta dokuz T L'dir. Ülkenin resmi dili Azerbaycan Türkçesi yani Azerice'dir. Azerbaycan'da bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar halk kendisini Türk, dilini ise Türkçe adlandırmaktaydı. Bu tarihten sonra Azerbaycanlı ve Azerbaycan dili adlandırması ortaya çıkmıştır. Gerçek Türkçenin Azerbaycan Türkçesi olduğunu kabul ederler. Türkiye'de Ardahan, Kars ve Iğdır'da Azerbaycan Türkçesi konuşulur. Hatta Erzurum, Artvin ve Bayburt illerinde konuşulan Türkçe ile de büyük benzerlik taşır. Nüfusun yaklaşık yüzde doksan yedisi Müslümandır. Müslümanların yüzde seksen beşi Şii Müslümanlar ve yüzde on beşi Sünni Müslümanlardan oluşur. Dünyanın en yüksek ikinci Şii nüfusu yüzdesine sahip olan Azerbaycan, laik bir devlettir ve dini özgürlük sağlamaktadır. iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında Gallup anketinde Azerbaycan'dan yanıt verenlerin sadece yüzde yirmi biri dinin günlük yaşamlarının önemli bir parçası olduğunu belirtmiştir. Bu da Azerbaycan'ı dünyadaki en az dindar Müslüman çoğunluklu ülke yapıyor. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı veren dünyadaki ilk Müslüman ülke Azerbaycan'dı. Hatta A B D, Hollanda ve İsviçre'den önce ilk olarak bin dokuz yüz on sekiz yılında kadınlara oy hakkı tanındı. Ayrıca zengin kültürel mirasa sahip olan Azerbaycan, Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler arasında opera ve tiyatro gibi sahne sanatlarını barındıran ilk ülke olma özelliğini taşır. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti bin dokuz yüz on sekiz yılında kurulmuştur. Ancak iki yıl sonra yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmide Kızıl Ordu sınırı geçerek Azerbaycan'a girmiş, daha sonrasında Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuş ve ardından Sovyetler Birliği topraklarına katılmıştır. Ülkenin tekrar bağımsızlığını kazanması bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılması ile gerçekleşmiştir. Rus-İran Savaşı sonunda Türkmençay Anlaşmaları Azerbaycan topraklarını Güney Azerbaycan ve Kuzey Azerbaycan olmak üzere ikiye bölmüş.
Bu anlaşmalar sadece coğrafyayı değil Azerbaycan halkını da bölmüştür. Güney Azerbaycan bölgesi İran'ın kuzeybatısında Türk nüfusunun yoğun olduğu bir bölgedir. İran sınırları içerisinde yer alan Güney Azerbaycan sadece siyasi literatürde böyle adlandırılsa da ayrı bir ülke değildir. İran'da bu isimde bir idari birim bulunmamaktadır. İran Türkleri içerisinde Azerbaycan Türkleri yaklaşık otuz milyon nüfusuyla en geniş Türk topluluğudur. Azerbaycan edebiyatında özel bir konu haline gelen bir milletin ayrılığına dair onlarca eser ithaf edilmiştir. Örneğin ülkemizde de birçok Türk sanatçının seslendirdiği Ayrılık şarkısı.
Fikrimden geceler yatabilmirem.
Azerbaycan bin dokuz yüz doksan birde tam bağımsızlığını kazanana kadar birçok kez bayrak değiştirmek zorunda kalmıştır. Günümüzdeki Azerbaycan bayrağındaki mavi renk Türkçülüğü, kırmızı renk demokrasiyi ve çağdaşlaşmayı, yeşil renk ise İslam'ı ifade etmektedir. Tarihçilere göre Azerbaycan Cumhuriyeti tarafından üç renkli bayrak devlet bayrağı olarak kabul edildiğinde renklerin neyi ifade ettiği açıklansa da hilal ve sekiz kollu yıldızın anlamları açıklanmamıştır. Hilalin Türk halklarını sembolize ettiğini ve sekiz kollu yıldızın ise sekiz Türk halkının simgesi olduğu tahmin edilmektedir. Ülkede bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz doksan iki tarihleri arasında dört kez alfabe değişikliği olmuştur. bin dokuz yüz yirmilerde Arap alfabesinden Latin alfabesine ve bin dokuz yüz otuzlarda Latin alfabesinden Kiril alfabesine geçildi. bin dokuz yüz doksan iki yılında ise Latin alfabesine geri dönüldü. Bu kadar fazla alfabe değişikliğine rağmen Azerbaycan Türk ülkeleri arasında en çok okuryazarlık oranına sahip ülkedir. Sovyet verilerine göre erkek ve kadınların yüzde yüzü bin dokuz yüz yetmiş yılında okuryazardı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı iki bin dokuz raporuna göre Azerbaycan'daki okuma yazma oranı yüzde doksan dokuz nokta beştir. Azerbaycan doğal kaynakları, gelişmiş sanayisi ve coğrafyası itibariyle önemli bir ülkedir. Ülkede özellikle büyük ölçüde petrol ve doğalgaz rezervleri bulunmaktadır. Hacim ve çeşit bakımından ham madde yatakları ile dünyanın sayılı ülkelerinden biridir. Petrol endüstrisinin doğum yerlerinden biri olan Azerbaycan tam bir petrol ülkesidir. Toplam ihracatının yüzde doksanı petrol ve doğalgazdan oluşmakta ve ülkenin yüzde yetmişi petrol yönünden yüksek potansiyele sahip. Azerbaycan bin sekiz yüz kırk sekiz yılında dünyada ilk defa sanayi usulüyle petrol üretimine başlayan ülke oldu. bin sekiz yüz elli dokuz yılında ise dünyanın ilk petrol fabrikası burada kuruldu. bin dokuz yüz bir yılında petrol üretimi on milyon tona ulaştı ki bu da dünya petrol üretiminin yüzde elli birini oluşturmaktaydı.
iki bin altı yılında hizmete açılan Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı, Azerbaycan petrolünü Gürcistan üzerinden Türkiye'nin Akdeniz kıyılarına taşımaktadır. Bu boru hattı, Hazar Denizi'nde Azerbaycan tarafından bulunan petrolün en ekonomik şekilde batı pazarına ulaşmasını sağlamaktadır. Dünyada bilinen iki binden fazla çamur volkanının üç yüz kırk dördü ve en büyükleri Azerbaycan'dadır. Çamur volkanları volkanik arazilerde kil, mil, sıcak su ve gaz çıkışından oluşan küçük çamur konileridir ve dağılışının doğalgaz ve petrolle ilişkili olduğu düşünülmektedir. Gerçek bir yanardağ olmayan çamur volkanları hiçbir zaman lav püskürtmezler. Dünyada görülen toplam on bir iklimin dokuzu Azerbaycan'da görülür. İklim çeşitliliğinin fazla olması tarım çeşitliliğinin fazla olmasını sağlar. Azerbaycan'ın yaklaşık yüzde elli dört nokta dokuzu tarım arazisidir. Jeopolitik konumunun sağladığı bir diğer zenginlik ise havyar üretimidir. Dünyanın en kaliteli havyarları Azerbaycan'da kıyısı bulunan Hazar Denizi'nden elde edilir. Dünyanın en pahalı siyah havyarını üreten birkaç ülkeden biri olan Azerbaycan, yüzde seksenlik bir üretim oranıyla dünyada havyar üretiminin merkezi olarak bilinir. Hazar Denizi aslında hiçbir okyanusla bir bağlantısı olmayan dünyanın en büyük gölüdür. Ancak gölün büyüklüğü ve tuzluluk oranının yüksek olmasından dolayı deniz olarak isimlendirilmektedir. Azerbaycan Farsça'da ateş muhafızları anlamına gelmektedir. İsminin kökeni Zerdüştlük dönemi Perslerine dayanır. Tüm dünyada ateş ülkesi olarak tanınır. Azerbaycan ekonomisinin önemli bir parçası turizmdir. Ülkenin en turistik yeri ise Bakü'ye otuz kilometre uzaklıktaki Yanarbulak adı verilen bir tepedir. Tepede binlerce yıldır hiç sönmeyen ateşler vardır. Bunun nedeni ise on altıncı yüzyılda bölgede büyük bir deprem olması. Deprem sonucu yer altında çatlaklar ve doğalgaz patlaması oluşur. Çatlaklardan sızan doğalgazın havayla buluşmasıyla taşların arasından ateşler çıkmaya başlar. Bu sönmeyen ateşleri gören Zerdüştler burayı tapınak haline getirir. Ancak Azerbaycan İslamiyet'i kabul edince Zerdüştler buradan Hindistan'a göçmüş, bir kısmı da başka ülkelere dağılmıştır. Türkiye'yi her daim destekleyen Azerbaycan, iki bin on bir Van depreminde ülkemize ilk ve en çok destek olan ülke olmuştur. Azerbaycan-Türkiye kardeşlik bağı yüzlerce yıl eskiye dayanmaktadır. Milli mücadele yıllarında Ankara hükümetini tanıyan ilk ülke Azerbaycan'dı. Mustafa Kemal Atatürk'ün eski Azerbaycan Devlet Başkanı Neriman Nerimanov'la son derece güçlü bir kardeşlik bağı vardı. Kurtuluş Savaşı boyunca Azerbaycan, Türkiye'ye hiçbir talepte bulunulmamasına rağmen petrol yardımında bulunmuştur. bin dokuz yüz yirmi bir yılına gelindiği sırada Kurtuluş Savaşı'nı yürüten Ankara hükümetinin kasasında hiç para kalmamış ve Mustafa Kemal Paşa acilen Nerimanov'dan yardım istemiş. Nerimanov ise Bakü'deki Azeri olmayanların muhalefetine rağmen önce beş yüz kilo altın göndermiş, Daha sonra ise Rusya'dan aldığı on milyon altın rubleyi de Ankara'ya ulaştırmış. Her ne kadar Mustafa Kemal Paşa bu yardımların mutlaka geri ödeneceğini belirtse de Nerimanov, "Paşam, kardeş kardeşe borç vermez. Kardeş her durumda kardeşinin elinden tutar. Biz kardeşiz" yazmıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.